Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün size çok çıtı pıtı bir model hazırladım. Bir tane namaz örtüsü aldım. Bayağı iyi, içini göstermiyor. Bunu model e, yaz örtüm yapacağım. Hem de kullanacağım. Şöyle bir model başladım. Çok çıtı pıtı, çok güzel. Kolay da bir model. Ben şöyle bir mıknatısım var. İğnelerim burada. Bir tanesini seçelim iğnemizin. Şöyle. Önce zürafayı göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. İğne oyasında e, ipimizi biraz sündürüyoruz, çekiyoruz. Şöyle. Şöyle batıyorum. İpim burada. Şu ipimi buradan dolandırıyorum. Şöyle çekiyorum. Şöyle batıyorum. Şuradan dolanıyorum. Şöyle elimle tutuyorum, yazmayla beraber yırttırmadan sıkıyorum. Şöyle iki kere dolarsanız biraz daha dik ve biraz daha sıkı durur. Ama zor gelirse şöyle tekli de olur. Bir daha göstereyim. Şöyle iğnemi batırıyorum. İpim burada, beri tarafta. Şu ipimi de şuradan dolanıyorum. Şöyle getirip sıkıyorum. Buna zürafa deniyor. Şimdi bunu bırakayım. Şuna geçeyim. Şimdi şöyle zürafamın birine batıyorum. Yani ikinci zürafama batıyorum. Şöyle içine geri dönüyorum. Şöyle battım. Bir şuradan dolandım. Bir de buradan doladım. Şöyle bu tarafa doğru çekiyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi bunun içine Şöyle çok minnak bir zürafa yapıyorum. Çok küçük. Bir tane daha yapıyorum. Küçük. İki tane. Şimdi şu sondaki zürafamı batıyorum. İpimi buradan atıyorum. Bir de buradan atıyorum. Şu tarafa doğru çekiyorum. Çok hızlı yaptığımı söylediler. Yavaş yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu dibine değil, şuna batıyorum. Şöyle dolanıyorum. Küçücük bir zürafa yapıyorum. Şu sondaki deliğimin içine aynı yere bir daha batıyorum. Küçücük bir zürafa daha yapıyorum. Ve sondan ikinci deliğime şöyle batıyorum. Şunu şu taraftan atıyorum. Bunu bu taraftan atıyorum. Şu tarafa doğru çekiyorum. Yine sona batıyorum. Dibine değil bir ilerisine. Şöyle küçücük bir aynı deliğin içine bir daha batıyorum. Oldukça minnak. Biraz şöyle dönsek iyi gözükür mü? Şöyle atıyorum. Şimdi şu sona bir daha batıyorum. Bunu ne kadar uzatmak istiyorsak şöyle yeter. Şimdi şuradan üçüncü zürafama şöyle iniyorum, batıyorum. Şöyle ipimi de dolandırıyorum. Şuraya dik duracak şekilde şu şekilde buraya iniyorum. Şimdi şuradan aynı zürafaya değil bir önündeki zürafamın içine batıyorum. Şöyle geri dönüyorum. Şuraya batıyorum. Şuraya küçücük bir zürafa yapıyorum. Yine baştan başlıyorum aynı şekilde. Şöyle yine dönüyorum.
Şöyle dibine değil, bir öndekine iki batıyorum. Biraz kaymalı oluyor. Şöyle dibine. Aynı bu şekilde bunu da yapacağım. Bu da yeter olsun. Şimdi bir de çiçeğini yapayım. Hangi renk yapsanız yazmanızın içinde hangi renk varsa ona göre. Şimdi şuradaki şuraya şöyle baş parmağımla bastırıyorum. Şuradan şöyle alıyorum. Şurada ipimi biraz kısa tutuyorum ve şöyle çekiyorum. Şimdi ben şuraya bir de boş şöyle yapıyorum. Şunu içine alıyorum. Bunu alamazsanız kesseniz veya yaksanız da olur. Şöyle kesmeme gerek kalmıyor. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Tam sıkmadan iğnemle şöyle çekiyorum. Şöyle sıkıyorum. Aynı yere şöyle yapıyorum. üç tane kirpik yaptım. Bir de boş kirpik yaptım. İki defa doladım. Şunu makasla keseceğim. Şöyle bir tane daha yapalım. Şu şuna şöyle üç tane kirpik yapıyorum. Şöyle de batıyorum. Şöyle kesiyorum. Şöyle arkadaşlar, modelim şu, çok kibar ve çok tatlı oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar şunu daha önce, çok önceleri yaptığım bir modeldi. Bir e, arkadaş, bir takipçim ısrarla bu modeli istedi. Eğer merak eden olursa bir dahaki sefere şu modeli çekmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.